Beklettik. Fazla sabrınızı zorlamadan bu güzel programımıza ilimiz için önemli. Siz değerli konuklarımıza, misafirlerimize hitap etmek ve açılış Sağlık İl Müdürümüz ve Halk Sağlığı Müdür Vekilimiz Sayın Doktor Nail Uma, Umay Beyefendi.
Öncelikle bu koruyucu ağız diş sağlığı seminerlerimize e, hoş geldiniz. Türkiye Halk Sağlığı Kurumu Başkanlığı'nın iki bin on dört iki bin on yedi yılları arasında yapacağı koruyucu ağız diş sağlığı programı çerçevesinde herkesin sağlığını koruyup geliştirdiği sağlıklı ve mutlu bir Türkiye vizyonu doğrultusunda amacımız koruyucu ağız diş sağlığı hizmetlerini yaygınlaştırarak hizmetin kullanımını arttırmaktır. iki bin on iki yılı TÜİK verilerine göre sıfır altı ve yedi on dört yaş gruplarında son altı ay içerisinde geçiren hastalıklara bakıldığında ilk sırayı ağız ve diş sağlığı hastalıkları almaktadır. Bu sorunun tedavisi için harcanan maliyet art-, oldukça yüksek boyutlara ulaşmaktadır. Bu durumun önüne geçebilmek için ağız ve diş sağlığı eğitimi, koruyucu uygulamalar, diş taramalarının yapılması büyük önem arz etmektedir. Dünyada olduğu gibi ülkemizde de en sık rastlanan sağlık sorunu olan diş ve diş eti hastalıkları ile mücadele kapsamında koruyucu ağız diş sağlığı hizmetlerini geliştirerek sürdürmek, e, bizim en önemli çalışmalarımız arasında bulunmaktadır. Malatya Halk Sağlığı Müdürlüğü Toplum Sağlığı Hizmetleri Şubesi, Ağız Diş Sağlığı Birimi ha-, halka, öğrencilere mobil
Çok daha iyi di- diş ipi kullanmanız gerekirken, günde en az üçe çıkartmanız gerekirken fırçalamanızı en az iki dakika olmak kaydıyla bir tanesi. Yapmıyorsunuz ya. O yüzden ağza giren dolgu diş ipsiz fırçasız kaldığı için beş on yıl içerisinde çürüyor, endodontistlere iş açılıyor. Allah razı olsun sizden. Sonra zannediyorsunuz ki oh adam mis gibi çalıştı, rotary de kullandı, bir saatte her şeyi bitirdi. Röntgeni de gösterdi, vallahi sanat eseri gibi yapmış. Canımı da yakmadı yeni teknoloji yüzünden. Oh diyorsunuz, Allah razı olsun, işim bitti. Ama bilmiyorsunuz ki o dişler ileride kırılgan hale geliyor. Böylece Allah gene sizden razı olsun, üç beş yıl içerisinde protezcilere yol açıyorsunuz.